Yanardağların hareketlenmesi bulundukları bölgeler için bir tehdit unsuru olarak kabul ediliyor. Etrafına endişe veren ve patladığında bulunduğu bölge için ölümcül sonuçları olan yer hareketlerinden olan yanardağlardan birindeki hareketlilik ilgi çekti. Endonezya'nın Cava Adası'ndaki Merapi Yanardağı'nda volkanik hareketlilik yaşandığı bildirildi. Yogyakarta'daki Jeolojik Afet Teknolojik Araştırma ve Geliştirme Biriminden yapılan açıklamada alarm seviyesinin 3'e çıkarıldığı bildirildi. Açıklamada Merapi Dağı'ndaki hareketliliğin açıkça görülebildiği ve düşük basınç altındaki kraterden çıkan dumanın orta ila kalın yoğunlukta ve krater zirvesinin üzerinde 20 ila 50 metre yüksekliğinde beyaz bulutu olduğu belirtildi. Sıcak bulutlara ek olarak lav akışının güneybatıya doğru maksimum akış mesafesinin 10 katı olarak 2000 metre olduğu belirtildi.